Dedem, müsahipliğin tarihsel süreci nedir?
Oraya geçmeden Seyit Ali Dedem, çok önemli bir konu var. Bu konulardan bir tanesi de biliyorsunuz Alevi toplumu ile ilgili gelişen bir konu var.
Evet, evet. Bir olay var, evet.
Evet.
Hükümetin,
Güzel canlar, son dün haberlerde bir Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan bir haber var.
evet dün açıklandı, evet haberlerde açıklandı.
Alevi cemevlerinin yasal statüye kavuşturulabilmesi için 3 formül üzerinde duruluyor. Şimdi biz bu noktada 3 formülün neler olduğunu, gerçekten bunlara bakış açımızın neler olduğunu, bununla ilgili de açıklama yapan Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Sayın Ali Balkız'ın açıklamaları noktasında da bir vurgu yapacağız. Öncelikle şöyle bir şey var. Cemevleri kamu yararına dernekler olarak kabul edilsin. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde mezhepsel genel bir müdürlükle ifade edilsin. İbadethane olarak tanınsın. Şimdi zaten cemevleri ibadethane. Bu hükümetin cemevlerini ibadethane tanımak veya tanımamak diye bir derdi olmamalı. Cemevleri meşrudur ve ibadethanedir. Bu noktada bizim tavırımız Alevi toplum olarak çok net. Hükümetin cemevlerini ibadethane olarak kabul etmemesinin mümkünatı yok. Böyle hakları yok. Eğer ki bugün hükümetin başındalarsa, hak ve adaletle bir yönetim olacaksa, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde yaşayan bütün vatandaşların temel hak ve özgürlüklerini eşit bir şekilde sağlamak zorundalar. Bu konuda hiçbir taviz vermeden Alevi toplumu bunu ifade ediyor. Kamu yararına dernekler, biz dernek değiliz.
Yani
Şimdi güzel canlar, Alevi toplumunun inanç merkezi olan ibadethaneler 1990'lardan sonra hızlı bir yapılanmaya tabi tutuldu. Ama Alevi toplumu derneklerle, vakıflarla bu işe girişti. Mecburen dernekler çatısı altında kurmuş olduğu derneklerde temel inansal gereksinimlerini bu şekilde karşılamaya başladı. Ama günümüz koşullarında artık cemevleri yasal statüye kavuşmak zorunda. Cemevlerini dernek statüsünde kabul etmek, Alevi toplumunun inanç ibadeti olan cemevlerini kabul etmemek demektir.
hakaret. Bir nevi hakarettir dedem yani.
Bu hükümetin Alevi toplumunu yansımasından başka bir şey değil. Buna hakkı yok. Önce bunu çok iyi bir şekilde ifade etmek lazım. İki, Diyanet bünyesinde bir mezhep genel müdürlüğü çatısı altında inançların tanınması. Bir defa biz mezhep olayını kabul etmiyoruz. Mezhep bölünmektir, parçalanmaktır, ayrılık ve gayrılıktır. Biz İslam anlayışının kendisi olduğumuzu söylüyoruz. İslam'ın tasavvufi ve batini bir yorum olduğunu ifade ediyoruz. Bu noktada kimsenin bizi götürüp Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bünyesinin altında mezheplere açılan bir bölüme koymaya hakkı yok.
Mezhepler işlerini gitsin Diyanet İşleri Başkanlığı kendi içinde yapsın. Çünkü bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı Hanifi içtihadıyla, Sünniliğin Hanifi içtihadıyla işleyen bir kurumdur. Eğer ki mezhep istiyorlarsa ve bugüne kadar da 4 hak mezhepten bahsediyorlardı Seydal Dedem.
Evet, hep öyle derler.
Gitsinler Şafi toplumunu alsınlar. Hani Maliki toplumunu alsınlar, Hanbeli toplumunu alsınlar. Bizi götürüp İslam'dan 125 yıl sonra başlayıp 200 yılı süreci içerisinde tamamlanan bir süreci içerisine hiç koymaya veya da oraya tabi tutmalarını biz kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu noktada bizim delilimiz ne? Ali İmran Suresi 103'ü, bir de bu şurada toplanan din adamları ve hukukçularmış. Hukukçular hukuksal temelde gerçekten yapılması gerekenleri ifade etmeliler. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti laik demokratik sosyal hukuk devletidir. Sosyal ve hukuk devlet gereğini. Anayasanın 10. maddesi eşitlik maddesidir. Bütün vatandaşların sosyal yapılarının eşitlik yasası gereğince ortaya konulması ve ona göre yasa hazırlanması gerektiğini, anayasanın 24. maddesinde bulunan din dersleri zorunludur ibaresinin kaldırılıp din dersleri devam edecekse bilimsel ve akademik temelde bütün inançlarının orada ifade edilmesi gerekiyor. Ama bugün din dersleri Sünniliğin Hanifi mezhebini empoze etmekten başka bir şey değil. Biz Hanifi değiliz. Kimse bize Hanifiliği de empoze etmesin.
Zaten bunu kabul etmiyoruz hocam yani.
Biz İslam'ız, İslam'ın gerekleriyle biz hareket etmek istiyoruz. Bakın mezhepler noktasında Kur'an'ın Ali İmran suresinin 103. ayeti diyor ki hep birlikte Allah'ın ipine yapışın, fırkalara bölünüp parçalanmayın. Ben gerçekten de oluşmuş olan bu komisyonun aklına şaşıyorum. Ya dinden haberleri yok, bilakis Diyanet İşleri Başkanlığı'nın içerisinde katılanların aklından şüphe duyuyor.
Ya da
Neden? Burada mezhep olayını Kur'an yasaklıyor. Sen mezhepsel bir tanımın içine sokuyorsun. Bunu yapan kim? Hükümetin önerisi. Bakın demek ki bugün bizi yöneten hükümetin inançsal noktada Kur'an'la ilgili hiç bilgisi olmadığından dolayı mezhepsel olayı getiriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın altında işlevsel bir hale dönüştürmeye çalışıyor. Yine Ali İmran Suresinin 105. ayeti diyor ki kendilerine açık ve seçik kanıtlar geldikten sonra çekişmeye girip fırkalar halinde parçalananlar gibi olmayın. Böyle olanlar için çok büyük bir azap vardır. Eğer ki Diyanet İşleri Başkanlığı böyle bir şeyi kabul etmiş olsaydı hem inandığı Kur'an'a tezat hareket etmiş olacaktı, hem ne kadar cahil ve bilgisiz olduğunu beyan etmiş olacaktı. Bunu kabul etmenin mümkünatı yok. Neden? Dinsel Yasaların ilahi yasalar noktasında tebliğini çok iyi bilmek zorundalar Seyyid Ali Dedem. Biz bunları bu şekilde kabul etmemizin mümkünatı yok. Sonra başka bir açıklama daha var. Çok ilgimi çekti. Diyor ki İslam'da ibadet yeri mescittir. Peki bugüne kadar cami diyordunuz. Camiler İslam toplumunun ibadethanesi. Ne oldu da birden çark ettiniz, cami bıraktınız, mescite geldiniz? Tabii ki Kur'an'da cami kavramını görmedikleri için çark etmek zorunda kaldılar. Başbakan da camiye gelin demişti. Diyanet İşleri Başkanlığı da demişti. Görüyoruz ki söylediklerinizle çelişmeleriniz başladı. Demek ki şunu toplum iyi bir şekilde görmesi gerekiyor ki İslam dininde cami diye bir kavram yok. Ne kavramı var?
Mescid.
Mescit kavramı. Camiler Sünni kardeşlerimizin mescididir. Saygı duymak zorundayız. Sünni kardeşlerimiz inançsal gereksinimleri camide karşılayabilirler. Alevi toplumu da kendi inancı gereği cemevleri mescididir ve mescidinde bunu karşılamalılar. Bakın burada çok yine ilgi çekici şeyler var. Aynı Allah'a ve Kur'an'a inanıyorsak, doğru. Aynı Allah'a ve Kur'an'a inanıyoruz ama sizinle Kur'an yorumumuz farklı.
İşleyiş, yaşam.
Sizin işleyişiniz Emevi işleyişi. Sizin işleyişiniz Abbasi, Selçuklu, Osmanlı işleyişi. Sizin işleyişiniz hadislerin toplanarak dini yaratma işi. Onun için bizim camilere gidip <clears throat> camilerdeki içtihatla ibadet yapmamızın mümkünatı yok. Biz Sünni kardeşlerimize saygı duyuyoruz. Neden? 72 millete saygı duyma, hoşgörüyle bakma noktasından bakarak Seyyid Ali Dedem biz Sünni kardeşlerimizin namazına, orucuna, hiçbir şeyini diyecek bir sözümüz yok. Çünkü hak ve adalet herkes olduğu gibi kabul etmekten geçer. Benim Sünni kardeşimin inancını yargılamaya hakkım yok. İbadet yerinde yargılamaya hakkım yok. Ama Sünniliğin baş katipleri olanlar illa de camiye gel derlerse dur orada deriz.
Biz inadına cemevi deriz dedem. Bu kadar basit yani.
Kesinlikle. Neden diyeceksiniz? Cemevin camide pir var mı?
Yok, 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 yok,
Mürşit var mı? Rehber var mı? Zakir var mı? Peki kadın ve erkek karşılıklı ibadet yapabiliyor mu?
yok, yok.
12 hizmet var mı? Dar olup rızalık var mı? Kusura bakmayın, biz rızalığın olmadığı yere gitmeyiz.
O hiç yok.
Ve rızalığın olmadığı yerde de ibadet etmemizin mümkünatı yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in Fecr suresinin 28. ayeti razı olmuş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine diyor.
Razı.
Biz rızalık noktasında toplumun birbirinden rıza olup barışın, sevginin, hoşgörünün, muhabbetin, şefkatin, paylaşımın olduğu bir inanç merkezi çerçevesinde insanı hakta, hakkı da insanda görme anlayışıyla hareket ederiz Seyyid Ali Dedem. Yine devam ediyor. İnanıyorsak diyor, niye biz ibadet yeri olarak ikilik çıkarıyoruz?
Hemen cevabımız var. Soruyoruz. Hazreti Peygamber'in Mescid-i Nebeviyesinde bir kapıdan girerek insanlar niyaz olarak giriyorlar mıydı?
Giriyorlardı.
Bir. Kadın erkek ibadet ediyorlar mıydı?
Yapıyordu.
İki. Lokmalar dağıtılıyor muydu?
Dağıtılıyordu çünkü.
Çok güzel. Bakın dikkat edin. Orada toplumsal barış sağlanıyor muydu?
Evet.
Çok. Peki şunu söyleyeyim. Orada Ashab-ı Sofa hemen mescidin yanında bir okul muydu? Peki bizim cemevlerimize şu anda eğitimsel programlarla eğitimler yapılıyor mu? Soruyoruz. Tamam, ikiliyi kaldıralım. Ve hak ve adaletle bakalım bu işe. Cemevleri mi Hazreti Muhammed'in mescidini temsil ediyor? Yoksa bugün Sünni kardeşlerimizin ibadet yaptığı camiler mi? İkiliyi kaldıralım. O zaman vallahi hepsinin cemevine gelmesi gerekiyor.
Katılıyorum.
Cemevini ibadet olarak tanıması gerekiyor. Çünkü örnek Muhammed Mustafa ise, örnek İslam dini ise ve Kur'an'sa, Kur'an bugün cemevlerini tarif ediyor. Cemevlerini ifade ediyor. O zaman ikili yapanlar ikiliyi, riyayı kendisinde görsünler.
Dedem yani şekilci şeriatçı diyebilir miyiz biz bunlara?
Kesinlikle şekilci şeriat anlayışıyla, bu da Emevi. Bugünkü şeriat Emevi şeriatıdır. Muhammed Mustafa'nın getirdiği şeriat değildir Seydal Dedem.
Yani taklitten tahkime geçemeyen anlayış diyelim biz buna.
Kesinlikle yani taklit ehlinin tahkike geçmemesi zaten saplantılar içerisinde ve şekil içerisinde ibadet. Yani doğmalardan kurtulmaması demektir.
Yani İslam değildir, Müslümandır diyebilir miyiz biz bunlara?
Tabii Müslüman.
İslam değildir.
İslam değil, Müslüman.
Evet.
Sadece Müslümanlar. Gelin dini kaynaklara göre adım adım atalım. Bakın kaynağımız Kur'an.
Yani hiç ayrılmadık. Sonuna kadar da
Kaynağımız Kur'an. Mezhep yapılanması farklı kültürel ritüellerin olduğu yerleri farklı tanıtalım. Vallahi bu söylemleri söyleyenlere bizim ifade edeceğimiz şey budur. Cemevlerindeki ritüeller inansal ritüellerdir. Bunları götürüp de kültürel ritüeller içine koyanlar inanç ile kültür arasındaki o farklılıkları ayıramayan, sosyoloji dersini de iyi yerine getiremeyenlerdir. Bunu da burada açık bir şekilde ifade etmek istiyorum Seyit Ali Dedem. Sonra hükümet cemevlerinin yasal statüye ibadethane olarak kabul etmesine sıcak bakmıyormuş. Bizim ibadethanelerimize sıcak bakmayan bir hükümete biz de sıcak bakmayız. Bunu açık olarak ifade ediyoruz. Siz Alevi toplumunun inansal mekanlarını ibadet olarak tanımıyorsanız siz hak ve adaletten uzaksınızdır. Onun için Sizin böyle bir hakkınız yok. Siz hükümet olarak anayasanın gereklerini uygulamak zorundasınız. Alevi toplumunun inanç merkezi ve ibadethanesi olan cemevlerini tanımak veya tanımamak noktasında böyle bir yetkiye, böyle bir hakka da sahip değilsiniz. Alevi toplumunun ibadethanesini yasal statüde ibadethane kabul etmeyenleri biz de kabul etmeyeceğiz. Bu bize açık bir şekilde hakarettir. Kabul etmeyeceğiz. Şimdi cemevlerinin ibadet olmasını gündemden çıkarmak istiyorlarmış. Neden biliyor musunuz Seydal dedem? Korku şuradan. Eğer ki Alevi toplumu temel haklar noktasında bütçeden bir pay ayrılır, Alevi dedeleri bilimsel ve akademik bir eğitimden geçirilirse, geçmişte Anadolu'nun %90'ı Aleviydi. %90 Alevi olan bu yapının Alevi dedeleri tarafından tekrar örgütlenip geçmişine, aslına döneceklerinden korktukları içindir. Onun içindir ki Alevi toplumuna temel hak ve hukuk noktasında haklarını vermemelerinin temel nedeni, temel sebebi bu.